Çevreni temiz tut, doğayı koru. Çevreni temiz tut, doğanı koru. Ben bir çevre dostuyum. Fakat bir sıkıntım var. Bize bu çöplerin zarar verdiğini bilmeyen insanlar var galiba. Onları bilinçlendirmeliyiz diye düşünüyorum. Ama bir türlü onlara ulaşamıyorum. Ben her gün yerdeki çöpleri topluyorum. Onları çöpe atıyorum. Çevremi temiz tutuyorum. Bakın gördünüz mü? Sürekli böyle çöpler atıyorlar ve ben artık baş edemiyorum. Topluyorum, topluyorum, topluyorum. Ama baş edemiyorum. Peki ama ne yapmalıyım? Buna bir çözüm bulmalıyız çocuklar. Pişt, pişt, pişt. O ses de ne? Duyuyor musunuz? Evet. Ah, merhaba.
Merhaba.
Sen de kimsin?
Benim adım Greta.
Greta mı?
Sana yardım etmeye geldim.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki ama bu problemi nasıl çözebiliriz? İnsanlar sürekli yerlere çöp atıyorlar. Denizlerimize çöp atıyorlar. Bunların bize zarar verdiğini bilmiyorlar mı? Suyumuzu kirletiyorlar. İnsanların nasıl havası kirlendiğinde rahat nefes alamıyorlarsa biz de suyumuz kirlendiğinde yaşamımızı sürdüremiyoruz. Ve denize attıkları çöpler benim solungaçlarıma yapışıyor. Ve bazı canlı dostlarımın, balık arkadaşlarımın cam şişeler kırıldığında canlarını acıtıyor. Birçok defa bu başımıza geldi. Bu problemi nasıl çözmeliyiz? İnsanlara bunu nasıl anlatmalıyız?
Doğa dostu çocuklarla bu sorunun da üstesinden geliriz. Çocuklar bizim arkamızda ve doğayı seviyorlar. Bize yardım edecekler. Değil mi çocuklar?
Gerçekten mi çocuklar? Bize yardımcı olur musunuz? Peki o zaman ilk önce buradaki çöpleri toplamakla başlayalım mı? Ve ardından sizlerle birlikte bir dans edelim.
Yaşasın!
Haydi bakalım önce çöplerimizi toplayalım ve dans edelim. Teşekkür ederim Greta. Çok güzel bir proje oldu. Sağ ol Greta. Çocuklar hazır mısınız? Haydi bakalım hep birlikte o zaman benim Şarkımı söyleyelim. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Ahtapottur benim adım, kollarımla sarmalarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Teşekkür ederim çevre dostu çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Bana yardım ettiğiniz için hepinize kocaman öpücükler. Çevrenize sakın bir daha çöp atmayın. Çevrenizi koruyun. Bulduğunuz çöpleri de çöp kutusuna atın. İnsanları uyarın, onları bilinçlendirin. Siz çevre dostu çocuklar, sizler doğamızı koruduğunuzda güzel bir gelecek bizleri bekleyecek. Hoşça kalın.